Sana yalan söyledim. Sırf sen benden nefret et. Benden ayrıl. Kendine yeni bir hayat kur diye. Zaten öyle hani birine aşık olmam falan yalandı. Gonca benim çok eski bir arkadaşım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, sen şu an bana ne anlatıyorsun Ömer?
Ya işte ne bileyim ee, ben de öyle hastanedeyken falan
Ya Ömer sen delirdin mi? Şu anlattıklarında bir tane mantıklı bir şey yok. Kaldı ki böyle bir durumda ne hissedeceğime, nasıl davranacağıma ben karar veririm. Sen değil.
üzülmeni istemedim.
Üzülmemi istemedin mi? Sen benim karşıma geçip başkasına aşık oldum dedin. Ya bundan daha üzücü bir şey var mı Ömer? Ya günlerce ben kendimi sorguladım. Acaba nerede hata yaptım diye. Acaba çok mu sıkıcıyım diye. Acaba onu üzecek bir şey mi yaptım diye. Ya sana inanamıyorum şu anda. Ömer sen bana neler yaşattığını farkında mısın?
Farkındayım. Kıvılcım, senden çok ama çok özür dilerim. Doktor çok az ömrüm kaldığını söyleyince ben bir an panik yaptım. Ne yaptım bilemedim ve hastalığın beni nereye götüreceğini biz de bilmiyorduk. Yatağa bağlı kalırsam bana bakmak zorunda kalmanı, bana acımanı istemedim. Anlasana.
Ya o bana kalmış bir şey Ömer. O bana kalmış bir şey. Ya bütün bunlara ne gerek vardı? Gerçekten inanamıyorum sana. Ömer bana gelip gerçeği söyleseydin bütün bunların üstesinden birlikte gelirdik. Evet yine çok üzülürdüm ama bu kadar üzülmezdim. Ya ben bir sürü yalan silsilesinin içinde yaşamışım ve sen bir de bu saçma sapan oyununa getirip bir kızı alet etmişsin.
Kıvılcım korktum diyorum. Anlasana, korktum, çok korktum. Yani sadece sana değil ki. Etrafımdaki kimseye bir şey anlatamadım.
Şu an beni bunun rahatlatması mı gerekiyor Ömer, anlamadım. Sen hem kendini üzdün hem beni üzdün. Ya ne olurdu biz bu zor süreci birlikte el ele atlatsaydık. Evlenirken birbirimize söz vermedik mi iyi günde kötü günde diye.
Sen üzülme diye. Ya kimse bana acısını istemedim.
Şu an, şu an ne hissettiğimi söyleyeyim mi sana? Hem acıma hissediyorum, hem kızgınlık hissediyorum, hem öfke hissediyorum, nefret hissediyorum. Ya sen beni mahvettin.
Kıvılcım, lütfen sakin ol.
kendimi affettirebilirim.
Hiç gerek yok. İnan ki hiç gerek yok Ömer.
Lütfen Kıvılcım.
Hiç, gerçekten hiç gerek yok. Sen zamanın varken bana gerçeği söylemedin, bu yalanla yaşamaya devam ettin. Ömer, senin bu yalanın yüzünden biz boşandık. Ya bizim hayatımız mahvoldu.
Kıvılcım lütfen.
Yok, ben daha fazla konuşamayacağım gerçekten.
Lütfen. Lütfen.
Burada kalıp konuşmaya devam edersem Ömer, çok daha kırıcı olacağım çünkü.
Senden ikinci bir şans istiyorum Kıvılcım.
Sana iyi geceler Ömer.
Kıvılcım, merak ettim seni, iyi misin?
İyiyim anne.
Pek iyi gözükmüyorsun. Bir şey mi oldu? Yoksa Alev ters bir şey mi söyledi?
Alev hep aynı Alev de. Bu sefer Ömer saçmaladı.
Ömer mi?
Anne, Ömer'in başkasına aşık olduğu falan yalanmış. Hastalığını önceden biliyormuş, öleceğini düşündüğü için de benden ayrılmış.
Hoppala. Bir yaşıma daha girdim. Neden?
Bir anlasam, acınmak istememiş, üzülmemi istememiş. Öyle deli saçması bir ton.
Ya en akıllıları Ömer diyorduk. Bak şu hale. Yavrum, vallahi seni Allah kurtarmış bundan. Bu bana hiç normal gözükmedi Kıvılcım.
Bana da anne. Bana da. Yani anlamaya çalışıyorum, anlamak istiyorum, deniyorum, olmuyor. Ama seni üzmek istemiyorum deyip başkasına aşık oldum diyor bana, karşıma geçmiş. Ya anlamam mümkün değil böyle bir şey.
Vah vah.
Ya tam, tam Ertuğrul'a tamam kabul ediyorum demişken yani tam onun üstüne çağırdı beni konuşmak için bunları.
Ertuğrul mu?
Evet anneciğim, ben Ertuğrul'un teklifini kabul etmiştim.
Ah, sevindim Kıvılcım.
İyi de anne, yani şu hale bak.
Ama yavrum sen önüne bakacaksın. Artık bu Ömer'den ne köy olur ne kasaba. Allah onun da yolunu açık etsin.
İnanamıyorum gerçekten. Sabah Ertuğrul beni kahvaltıya çağırmıştı. Yani ona gidip her şeyi anlatacağım. Gizli saklı bir şey kalmasın. Bilsin yani o da bunları.
Hala inanamıyorum.
Yani Ömer böyle bir hikaye uydurmuş, öyle mi?
Evet.
Neden peki? Yani neden gerçeği söylememiş, çok tuhaf değil mi?
Ona sorarsan hiç tuhaf değil. Ertuğrul, seni böyle bir konuyla meşgul ettiğim için kusura bakma ne olur ama senden bunu saklayamazdım. Alınma ne olur bana.
Yok hayır, alınmıyorum. Alınmıyorum, sadece çok şaşırdım.
Sen mi ben mi? Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Ömer eğer ameliyattan sağ çıkmasaydı ben hiçbir şeyden habersiz kendimi berbat hissederek cenazeye katılacaktım ve hayatıma böyle devam edecektim. Bana şu yaşattığı şeye bak.
Çok saçma. Ama tabii o süreçte Ömer'in kendi içinde ne yaşadığını da bilemeyiz.
Bana ne yaşattığını biliyoruz ama.
Üzüldüm. Yani senin bu kadar canının sıkılmasına çok üzüldüm.
Benden ikinci bir şans istedi.
Sen ne dedin?
Çok sinirlendim. Evden çıktım gittim. Yani benim cevabım belli. Bizim Ömer'le olabilmemiz mümkün değil.
Kıvılcım, bir şey soracağım sana. Ömer'i hala seviyor musun?
Bizim Ömer'le olmamız mümkün değil Ertuğrul.
Da ben bunu sormadım. Sorumun cevabı bu değil.
Onun cevabı bende de yok inan. Ama tek bir şey biliyorum. Ömer'le bir daha birlikte olamayacağımız.
Anladım. Daha doğrusu anlamaya çalışıyorum. Ama tabii böyle bir konuda bana bu kadar şeffaf olduğun için ayrıca çok teşekkür ederim.
Ben sır saklayamam, yalan söyleyemem. Zaten bunların hepsinden sıtkım sıyrıldı.
Tamam, o zaman daha güzel konulardan bahsedelim. Çok güzel bir kahvaltı sofrası, güzel bir mekan. Sevdin mi burayı?
Evet, güzel. Çocuklarla da gelelim bir gün.
Gelelim mutlaka.